Ee, Challenge'ımız ise Managing Fire. Managing Fire, e, NASA'nın FIRMS sistemi. Yani bu sistemde uzaydaki uydularla yeryüzündeki yangınları görebilen bir sistem ve e, bu yangınların e, toplandığı verileri e, harita üzerinde gösteren bir sistem.
Başkent Kod Robotik takımı birin üyesiyim. Şimdi birazdan size e, kendi dünyamız dışında dünyalar yaratmak üzerine olan challenge'da hazırladığımız dünyayı ve sunumu anlatacağım.
Bildiğiniz üzere şimdiye kadar düzenlenen yaşanabilir bölgeler üzerine baktığımızda aslında bu sistemleri incelediğimizde genellikle tek yıldız sistemi görüyoruz. Ancak işin aslı şu ki Samanyolu galaksisinde tek e, yıldızlı sistemlerden ziyade iki yıldızlı sistemler çok daha yaygın ki bu oran, e, bu oran yüzde seksen beş olmakta.
Bizlerin ülke olarak özellikle şiddetle üretime ihtiyacımız var. Yaşadığımız sıkıntıların temel nedeni üretimsizlik. Bu üretimsizlik her alanda mevcut. Başta düşüncede olmak üzere. En temel şey olarak düşündüğümüz şey düşünmeyi öğretmek. O düşünmeyi öğrendiğimiz zaman zaten bizler her türlü şeyi çözmüş oluruz. Bugünün dünyasında genç bir nüfusa sahibiz. Çok ciddi birikimlere sahip bir ülkenin çocuklarıyız. Sizler yeniden üretimi canlandırarak bizleri önümüzdeki yıllarda güzel günler görme üzerine hazırlamış olacaksınız. Bugünün dünyası artık sizin dünyanız ve sakın geç kalmayın çünkü hemen arkanızdan yenileri geliyor. Çok hızlı değişimin olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Zaman şu anda en kıymetli şeylerden bir tanesi. Bunu sakın unutmayın. Hepinizi kutluyorum. Bu yarışmanın birincisi benim ülkem. Onu bilin.
Dördüncülük ödülünü vermek için Adana İşkat Derneği Başkanı Berman Mantı'yı davet ediyorum.
Stellar Engineering. Gelin hep beraber tutalım.
Üçüncülük ödülünü vermek için Profesör Doktor Süha Berberoğlu'nu sahneye davet ediyorum.
Üçüncülük ödülünü alan ekip Space Teams.
Profesör Doktor Aysun Akyüz'ü sahneye davet ediyorum.
Evet, ikincilik ödülünü alan RoboScience ekibi.
Birincilik ödülünü vermek için Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay'ı sahneye davet ediyorum.
En birinci Cosmic Titans. Tebrik ediyorum. Tebrikler kızım. Tebrikler.